Evet, Kırklareli İmam Hatip Ortaokulu YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün ilk kez canlı yayınımızı YouTube üzerinden yapıyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle yaptığımız tüm çalışmaların derli toplu sunumunu bu şekilde gerçekleştirelim istedik. Bu vesileyle başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Gösterime geçmeden önce sesle ya da video ile ilgili problem yaşayıp yaşamadığımızı kontrol etmek için biraz ara veriyorum. Şu an sanıyorum ses kalitesi de oldukça iyi. Evet, şu an evet, merhaba hocam demiş. Merhaba Adil. Herkese merhaba. Sanıyorum şu anda girişler yapılıyor. Biraz daha bekleyelim. Bu iş gerçekten biraz zor bir işmiş. Ben de ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Biraz da heyecanlıyım. Umarım herhangi bir hatamız, eksikliğimiz olmaz. Merhaba Zeynep, merhaba Cimbom, merhaba Ecrin, Ahmet Yasin, merhaba. Ses kalitesiyle ilgili bana dönütte bulunursanız sevinirim. Çünkü ben anlayamıyorum şu anda. Evet, arkadaşlarınızdan yorum gelmesini bekliyorum. Evet, dediğim gibi bugün ilk kez YouTube kanalından canlı yayın yapıyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili yaptığımız çalışmaların derli toplu sunumunu buradan yapalım istedik.
Ve ilk gösterimimizi geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesaplarımızdan yaptığımız bir klibimizle başlamak istiyoruz. İlk gösterimiz öğretmenlerimizin hazırladığı Öğretmenler Günü klibiyle ilgili olacak. Hep beraber izleyelim.
Öğretmenlik uzun yıllar sonra bile öğrencileri tarafından hatırlanmaktır.
Geçmişi öğretmek, geleceği kurmaktır.
Hoşgörüyü, saygıyı, sevgiyi, sabrı ve vicdanı paylaşmaktır.
Öğrenirken öğretebilmek, ömür boyu öğrenci kalabilmektir.
Öğrencinin gözündeki ışığı görebilmektir.
Geleceğe umutla ve güvenle bakabilmektir.
Öğrencinin gülüşüne düşen ilk cemredir.
Anne baba şefkatinden sonraki ilk duraktır.
Yetiştirdiği öğrenci kadar ömrünün uzun olması demektir.
Eserine değer biçilemeyen tek meslektir.
Her girdiği sınıfta onlarca evladının olduğunu bilmektir.
Öğretmenlik diğergam olmaktır. Kendinden çok öğrencini düşünmektir.
Gün yüzüne çıkmamış olan cevheri açığa çıkarmak ve onu işlemektir.
Kendini tüketmekle birlikte yeniden gençleşmektir.
Çocukların gözlerindeki ışıkla yarını aydınlatabilmektir.
Kendisine bir harf öğretene köle olmayı göze alacak kadar değerli, peygamberlik mesleği kabul edilecek kadar yüksek ruhtur.
Milleti kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir.
Öğretmenden, eğiticiden yoksun bir millet henüz millet adını alma yeteneğini kazanmamıştır.
Yükselecek bu vatan, benim adım öğretmen, bana emanet vatan.
Evet, birinci klibimizin gösterimini hep beraber izledik. Geçen yıl tüm öğretmenlerimizle beraber 24 Kasım Öğretmenler Günü için bu klibimizi hazırlamıştık. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda oldukça ses getiren bir klip oldu. Tüm arkadaşlarımıza gösterdikleri çaba ve emek için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sırada ikinci klibimiz var. Bu klibimizi de Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Yetiştirme Geliştirme Genel Müdürlüğümüz 23 Kasım, daha doğrusu ara tatil döneminde programına alarak 18 Kasım'da saat 19.45'te tüm Türkiye ile paylaştı. Bizim için oldukça gurur verici bir an oldu. Bu da aynı zamanda klip geçtiğimiz günlerde TGRT Haber kanalında yayınlandı. Bugün haber kanallarını takip etme imkanı bulamadım. Belki de bugün bazı kanallarda da yayınlanmış olabilir. Bununla ilgili bize mutlaka geri dönüş yapılır. Şimdi Mektebin Hocaları klibini hep beraber izliyoruz.
Mektebin hocaları, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir çocuklara, uyanman can kurban. Ders verir çocuklara, uyanman can kurban. Kim hocayı sorarsa, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Odur eba başında, uyanman her zaman. Odur eba başında, uyanman her zaman. Gün doğar dersler başlar, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Toplanırız biz yine, uyanman ekranda. Toplanırız biz yine, uyanman ekranda. Bu hasret de bitecek, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Herkes geri dönecek okula, okula. Herkes geri dönecek Uyanma okullar.
Evet, Mektebin Hocaları klibimizi de hep beraber izledik. Oldukça başarılı ve güzel bir çalışma oldu. Okulumuzun ilk öğretmeni, müdürü, müdür yardımcısı ve son olarak din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniydi. Fikret öğretmenimiz. Nisan ayında kaybettik. Bizler de anısına bu klibi hazırladık. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Evet, Fikret hocamızı tekrar yad ediyoruz. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Anısını her zaman yaşatacağımızdan emin olabilirsiniz. Sırada liseli gençlerimiz var. Bu klibi Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk paylaştı. Benim de çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. 24 Kasım için bir klip yapmışlar. Daha doğrusu bir klipte buluşmuşlar. Ders ortasında dillerinin ucuna gelip de söyleyemediklerini rap müziğin ritmi ve temposuyla Sayın Bakanımıza kadar ulaştırmışlar. Ortaya gerçekten güzel bir klip çıkmış. Bakalım sizler de beğenecek misiniz?
Arka sıra ama olmaz ki böyle. Ayrılın bakalım, ayrılın siz şöyle.
Evladım neye güldün söyle, söyle de bize gülelim birlikte.
Hocam siz de hep bizi görüyorsunuz.
Sınavım da düşük geldi biliyorsunuz.
Disipline gitmek istemem hiç ama kağıdımı görmek isterim bir ara.
Yanlışları yapa yapa düzelteceğim hataları. Siz yeter ki isteyin, ben boşa çıkarmam çabaları. Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Önüne dön, kağıdına bak, dersini dinle.
Defterini mi unuttun?
Kendin olsaydı keşke.
Kağıdını görmek senin de hakkın. Fazla verdiysem hepsini alırım.
Hocam yoklamayı hemen mi aldınız? 5 dakika geç kaldım, yok mu yazdınız?
Bugün hava da çok güzel. Yan sınıfta bahçede, ellerinde telefonlar, bazıları da kantinde.
Yanlışları yapa yapa düzelteceğim hataları. Siz yeter ki isteyin, ben boşa çıkarmam çabaları. Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Çıkar o sakızı çocuğum, yavrum indir bacağını. Sınıftayız yahu, kahve mi burası? Gece beşik mi salladın? Kaldır şu başını.
Sınav için şurada kaç günün kaldı?
Canım öğretmenim, ne deseniz haklısınız. Kızdırsak bile yanımızdasınız. Gelmese de yüz tüm notlarımız, biliyoruz bizim için tüm çabalarınız. Yanlışları yapa yapa düzelteceğim hataları. Siz yeter ki isteyin, ben boşa çıkarmam çabaları. Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Öğretmenim canım benim, benim canım öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim, benim canım öğretmenim.
Evet, gerçekten eğlenceli bir klip. Zaman zaman bu tarz söylemlerde bulunsak da genç arkadaşlarımız sonunu tatlıya bağlamışlar. İyi ki varsın öğretmenim demişler. İyi ki gençlerimiz de var. Şimdi bugün Okul Aile Birliğimiz bize hiç beklemediğimiz çok güzel bir sürpriz yaptı. Tüm öğretmenlerimiz adına ikişer fidanı toprakla buluşturup sertifikalarını da bizlere teslim ettiler. Yetinmediler. Bu sertifikaları ve onların yanında özel olarak hazırladıkları kaligrafi ile hazırlanmış resimleri bir video klipte hazırladılar ve onları bize teslim ettiler. Okul Aile Birliği'mize çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk. Çok ince, nazik bir düşünceydi. Şimdi hep beraber o klibimizi izleyelim.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende De bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci.
Sıradaki klibimiz Sertab Erener'den. Sertab Erener, Ayten Alpman'ın Memleketim şarkısını öğretmenlerimiz için uyarladı ve seslendirdi. Bakanlığımızın yayınladığı bu güzel klibi yine tüm öğretmenlerimize armağan ediyoruz ve hep beraber izliyoruz. Bir başkadır benim öğretmenim.
Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Kuşlar nasıl uçuyor? Her ağaç nasıl büyüyor? Kitaplar dolusu anlatırmış. Doğanın kalbi varmış, o da nefes alırmış. Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. İyi insan olmayı, sonunda barışmayı sabırla bıkmadan öğretirmiş. Annemin sıcağından, babamın kollarından sana emanetim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Lay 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 la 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 lay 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 la lay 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 lay. Bir başkadır benim öğretmenim.
Evet, gerçekten çok hoş bir klip olmuş. Çok beğenerek izledim ben de. Son olarak da okulumuzun tanıtım filmi var. Bunu beraber izleyelim diyorum ben. Ondan sonra yayınımızı kapatmak üzere tekrar buluşacağız.
Evet, bugün YouTube kanalımızdan canlı olarak 24 Kasım Öğretmenler Günü programımızı sizlerle paylaştık. Yaklaşık 24-25 dakikadır programdayız, yayındayız. Bizimle birlikte olan herkese çok teşekkür ediyoruz ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü yine tekraren canı